Bugün yarın Amerika, İngiltere ve Fransa'nın oluşturduğu koalisyon, Batı koalisyonu İran'a e, geniş kapsamlı bir saldırı gerçekleştirebilir. Peki bunun sebebi ne? E, hemen onu açıklayayım. Ürdün'de drone'lu bir saldırı yapıldı. E, bir Amerikan üssüne üç Amerikan askeri öldü. yirmi beş Amerikan askeri yaralı. Aralarında çok ağır durumda olanlar var. Ve Amerikan Merkez Komutanlığı da yirmi beş kişinin yaralandığını açıklarken ağır durumda olan e, birkaç tane sayı vermemiş orada net olarak, e, onların da ölüm tehlikesi olduğunu bildirdi. Beyaz Saray hemen bir açıklama yaptı. Birkaç saat önce Amerika Başkanı Joe Biden dün gece Ürdün'ün kuzeydoğusunda Suriye sınırı yakında konuşlanmış güçlerimize düzenlenen insansız hava aracı saldırısında üç Amerikan askeri öldürüldü. Çok sayıda yaralı var dedi. Sayı vermedi. Şimdi e, tabii ki bu konuyla ilgili Austin'in, yani daha doğrusu Savunma Bakanlığı da bir açıklaması var. Bunu yapanlar, bunların İran destekli milis grupları olduğunu biliyoruz ve bunları yapanlar bedelini ödeyecek. Bakın, işler gerildi ve İran'a her an bir harekat söz konusu olabilir. Biden'ın açıklaması devam etmiş. O da şöyle diyor. E, saldırıyla ilgili tüm bilgileri topladık. Suriye ve Irak'ta faaliyet gösteren radikal grupların bunu gerçekleştirildiğini ama arkalarında İran olduğunu biliyoruz. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nin bu saldırısı, bu saldırının sorumlularından hesap soracağını ve Amerika'nın kendi seçeceği zaman ve şekilde diyor hesap sorulacağını bildiren Biden mücadeleye devam edeceklerini açıklamış. Amerika Merkez Komutanlığı'nın CENTCOM tarafından yapılan açıklamaya göre de Ürdün'ün kuzeydoğusundaki tek taraflı bir insansız hava aracı, bir tane insansız hava aracı vuramamışlar. Vuramadıkları için de e, dolayısıyla Amerikan askerleri ölmüş ama e, Arap basınına baktığımız zaman e, Ürdün veya işte şeyde çıkan e, internet sitelerine e, ölen asker sayısını on iki on üç olarak, e, yaralıları da otuz olarak bildiriyor. Tabii bunlar ne kadar e, şu an geçerli bilemiyoruz ama bildiğim bir şey var. Dünya hızla yeni bir savaşa doğru sürükleniyor. Bu, bunun adı üçüncü Dünya Savaşı arkadaşlar. Başından beri söylediğimiz ve gittikçe bu bölgede yayılacak ve eninde sonunda durdurulamayacağı için de bir kaos sonucu oluşacak bu savaşın tüm dünyaya yayılması kaçınılmaz gibi görünüyor. Çünkü bu haberin devamında bir son dakika haberi daha geldi. O da şu, hem Washington Post'ta yayınlandı Hem de Alman Bild gazetesinde. Alman Bild gazetesinden başlayalım. Alman Bild gazetesinin yapmış olduğu yayında bir dünya savaşı sırasında, daha doğrusu yeni çıkacak olan bir savaş sırasında neler yapılması gerektiğini, kimlerin askere alınacağı ve sığınakların yetersiz olduğu yönünde bir gizli raporu yayınladı. Bild gazetesine göre Alman asker sayısı yüz seksen binden iki yüz elli bine çıkarken Rusya'nın iki üç yıl, en kötü ihtimalle, daha doğrusu uzak ihtimalle sekiz yıl içinde bir NATO ülkesine saldıracağını, Almanya'nın bu savaşta etkin rol oynamaktan öte bir geçiş yollarını emniyete alması gerektiğini, bu rapor Alman hükümetinin raporu arkadaşlar, demiryolları, karayolları, askeri araçların geçişi ve Rusya üzerine yapılacak saldırıyı kolaylaştırmak amacıyla bir program geliştirdiklerini söylüyordu ki hemen ardından Washington Post'un haberi geldi. Bu da daha doğrusu şöyle, Rusya'nın Politbüro'nun, daha doğrusu yani Politbüro demeyelim, Putin'in Putin'in hazırlattığı bir rapor. Bu rapora göre de Rusya gittikçe elini güçlendiriyor. Amerika'da yayınlanıyor bu arkadaşlar, Washington Post'ta ve Batı'nın finans sistemini Çin'le birlikte çökertirken yepyeni bir finans sistemi, daha doğrusu yeni dünya düzenini Çin'le birlikte kurma planını açıkladı. Bu Putin'e ait. Ama asıl tabii bizi ilgilendiren kısım şu, e, bu savaşın uzaması ve Ukrayna'nın başlattığı büyük taarruzun başarısızlıkla sonuçlanması nedeniyle Putin'e karşı olan oligarklar, o zengin oligarkların Putin'in çevresinde bir bütünlük oluşturdukları ve dolayısıyla Putin'in elinin rahatladığı, <clears throat> ekonomik açıdan da sıkıntılarının biraz daha azaldığı, çünkü oligarkların paralarının tekrar Putin'e doğru akmaya başladığı yönünde bir açıklama bu. Dolayısıyla eski zenginliklerini eskisi gibi hani sürdüremeyeceğini anlayan oligarklar yeni dünya düzenine uyum sağlayabilmek amacıyla bu e, tekrar Putin'i destekleme kararı almışlar. Bu da Putin'in elini çok güçlendirdi diyor Washington Post ve Çin'le birlikte bir takım ilişkileri geliştirme yönünde adımlar atıldı diyor. Belgeleri ortaya koymuş ve bu belgelerin içinde de Çin'le birlikte yapılacak olan, Batı ülkelerine yapılacak olan ve bankaları ve ekonomik sistemi çökertmeye yönelik siber saldırılar konusunda işbirliğinden söz ediyor. Tabii ki askeri saldırılardan da bahsediyor. Bu konuda birlikte çalışarak Batı'ya karşı Batı'nın o baskıcı finansal sistemini kıracak, kırmaya yönelik bir takım planlar gerçekleştirdiğini yazmış. Şimdi bakın, bunların hepsini bir araya birleştirdiğimiz zaman dünya jet hızıyla bir savaşa doğru gidiyor. Daha İki gün önce e, Almanya her ne kadar bugün yeni planını açıklamış olsa da e, askere almak için bir takım, yani asker arayışında olduğunu ve bunun için duyurular yayınlandığını gördük. Özellikle orada bulunan ama Alman vatandaşı ol, hani olan ama göçmen olan aslı, yani örneğin Türk vatandaşları da başka şey, onların genç kesimlerine e, ya tatmin edici bir para vererek profesyonel askerliği geliştirdiğini, bu nedenle yüz seksen bin iki yüz elli altı bine sayı olarak orduyu çıkartma kararı aldığını açıkladı. Hemen ardından bir gün sonra da İngiltere Savunma Bakanı İngiltere'nin savaşa hazır olması gerektiğini ve bu savaşın her an çıkabileceği yönünde bir açıklama yaptı. Bakın bunların hepsini topladığımız zaman bugünkü gelişmeler ışığında da, yani Ürdün'de öldürülen yirmi beş pardon üç Amerikan asker ama işte Arap basınına göre onun üzerinde, e, bilemiyoruz sayıyı ve yirmi beş yaralı. Hadi biz Amerikan açıklamasına göre yapalım. E, bu aynı zamanda bu bölgede savaşın çok daha yayılacağı ve İran'ı vuracağı, bir kere net olarak İran'ın hedef alınacağı yönünde devasa bir adım oldu. Ee, peki İran ne zaman hedef alınır? Bence İran'ın hedef alınması çok uzun sürmeyecektir. Aksi takdirde tıpkı Rusya'da yaptıkları gibi bir hataya düşmek istemeyen Amerika Birleşik Devletleri ve Batı'nın e, bu kez İran'a karşı en azından hani bir karadan işgal olmasa da havadan çok yıpratıcı bir e, atağa kalkacakları ve birçok tesisi, özellikle başkent yakınlarını, belki başkenti vuracaklarını söyleyebiliriz. Petrol tesislerini vurabil-, e, vurma ihtimalleri çok yüksek. Bunların hepsinde büyük bir zarar verebilirler İran'a. İran ne kadar karşılık verebilir? E, orası tabii şüpheli çünkü e, ta okyanus ötesinden gelen e, bir güçle veya okyanus ötesinden gönderilecek füzelerle vurulacak olan İran'ın elinde kıtalar arası füze var mı? Yani her ne kadar olduğu iddia edilse de biz göremedik. Uzun menzilli füzeleri var ama kıtalar arası bir füze olup olmadığını bilmiyoruz. Tabii nükleer e, silahı olduğu konusunda da soru işaretleri devam ediyor. Var mı yok mu? Bunu e, tam bilemiyoruz. Geliştiriyoruz diyor. İşte Batı'da geliştirmeye devam ediyorlar diyor ama e, bunun içeriğini bilemiyoruz. Ama şunu biliyoruz. E, bugün yarın İran'a gerçekleştirilecek olan bir harekat sonrası İran'ın vereceği tepki ve kazara bir nükleer başlıklı silah kullanma durumu olursa ben e, üçüncü Dünya Savaşı'nın resmen başladığını söyleyebilirim. Herhangi bir nükleer silah atışı olursa İran tarafından.
İşler gittikçe geriliyor. Dünya açısından ger- e, gerçek anlamda kötü günler var. Zaten iki bin yirmi dördün başında bunları sizlere tek tek açıkladık. iki bin yirmi dört iki bin yirmi üç yılına rahmet okutacak dedik. Gerçekten de çok karanlık günlere doğru gidiyoruz. Aslında her şey adım adım, bugüne kadar yapılan her şey bir üçüncü Dünya Savaşı'na, daha doğrusu büyük yıkım ve büyük yıkımdan sonra kurulacak olan yeni dünya düzenini kurulu. Bir kere bunları artık çok net olarak anlamamız gerekiyor. Ee, eskiye dönüş yok. Eskiye dönüş olmayacağı için ve devletler bunu çok daha iyi bildikleri için yeni dünya düzeni için bir savaşın gerektiğini biliyorlar. Bunu söylemek bizler için her ne kadar şu an masa başında kolay gibi görünse de ne yazık ki bu durumdan en fazla etkilenecek olan o kan, şiddet ve ne yazık ki yüklü can kayıpları ve yok olan ekonomilerde sekiz milyar insan, yani normal e, hayatını sürdürmeye çalışan insanlar zarar görecek. Tabii ki böyle büyük bir savaşın altında yatan da büyük nüfus planlamasını unutmayalım. Dünya nüfusunun geriye gitmesi için ellerinden geleni yapan küresel güçler, küresel güçler derken devletlerden söz etmiyorum. Aslında bütün bu savaşların ve bugün var olan bütün bu kaosun asıl sebebi olan küresel e, patronlar, elitler şu anda e, bütün devletleri böyle bir savaşa doğru itmeye çalışıyorlar. E, gidişte o yönde. Umarım, umarım son anda daha farklı bir gelişme olur ve de bizler daha farklı bir gündemle burada konuşuyor olalım. Ama iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş, çünkü iki bin yirmi beş de o kadar büyük riskli bir yıl ki e, bir taraftan da açlığın ama daha da önemlisi su savaşlarının başlayacağı yıl olarak yıllar önceden planlandı ve açıklandı. Birleşmiş Milletler'in raporu da iki bin yirmi beş, Amerika'nın, İngiltere'nin, Rusya'nın, Çin'in de su savaşları için verdiği rapor iki bin yirmi beş. Bu Türkiye'nin daha önce yayınlamış olduğu su raporunda da iki bin yirmi beş yılı işaret ediliyordu. Yani bir yıldan sonra rahatlayacağımız derken, işte tıpkı iki bin yirmi üçten yirmi dörde geçtiğimizde rahatlayacak derken daha beterini gördük. iki bin yirmi beşte daha beteri söz konusu olur. Unutmayalım, iki bin on dokuz yılında Xi Jinping'in, Çin Devlet Başkanı'nın yapmış olduğu açıklama var. Bir dünya savaşına hazır olun dediği tarih iki bin yirmi beşti.